Kartalkaya Kayak Merkezi'ndeki Grand Kartal Otel'de yirmi bir Ocak'ta çıkan yangın otuz altısı çocuk yetmiş sekiz kişiyi hayattan koparttı. İş adamı Rıfat Doğan'ın eşi Ceren Yaman ile kızı Lalin de bu faciada yaşamını yitirdi. Eşini ve kızını ihmaller zincirinin bulunduğu otelde kaybeden iş adamı Rıfat Doğan ve kayınpederi Yusuf Yaman davanın peşini bırakmayacaklarını açıkladı. Ailenin avukatı Bolu Baro eski başkanı Avukat Perihan Bengü, Akşemseddinoğlu Yılmaz ve Avukat Hasan Tiftik önemli açıklamalarda bulundu.
Biz bugün mağdur ailelerin avukatları olarak burada bulunuyoruz. Acılarını paylaşıyoruz. Zaten hem çok eski tanıdıklarımız aile o şekilde hem de avukatlıklarını üstleniyoruz. Fakat büyük sıkıntılarımız var bu dosyanın hukuki sürecinin yürümesiyle ilgili. Buradan bununla ilgili birkaç bilgi vermek istiyoruz. Bizler dosyaya ulaşamıyoruz. Dosyada gizlilik kararı yok ancak fiili olarak bir gizlilik uygulanmaktadır. Dosyalara hiçbir avukat ulaşamıyor, inceleyemiyor, taleplerimizi gönderiyoruz fakat sonuçlarını bilemiyoruz. Bunlardan en önemlisi dışarıda şu anda yani tutuklu bulunmayan Otel Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı, yine tutuklu bulunan otel sahibi Halit Ergül, onun eşi olan başkan yardımcısı Emine Murtezaoğlu, oğlu, tarafların bu iki kişinin kızları yönetim kurulunda yetkili temsilci olmalarına rağmen ve yangında sağ salim kurtulmalarına rağmen hiçbir sorumluluk hala addedilmemekte. Değil tutukluluk, kendilerinin bilgilerine bile hala başvurulmamıştır. Bu konu e, bütün aileleri fevkalade yaralamaktadır. Çünkü hala ne mal varlıklarına konulan bir tedbir ne de yurt dışı yasağı uygulanmaktadır. Bu durum yarın bir gün biz onları yurt dışında zevki sefa içinde yaşarken görmemize neden olacaktır. Aileler bir kez daha mağdur edilmektedir. Bu acılar pekiştirilmektedir bu uygulamayla. Ben bu anlamda gerçekten adalete davet ediyorum herkese. Buyurun üstadım.
Arkadaşımın söylediklerinin yanına bir şey daha eklemek istiyorum. Meslektaşım gayet doğru söylüyor. Ancak belki ifadeler ileriki aşamalarda alınabilir. Yalnız özellikle malları üzerine, bu şirketlerin malları üzerine her, e, savcılık tarafından hem bir tedbir konulması, mağdurların yeniden mağdur edilmesini önleyeceği gibi gelecekte alacakları oldukları tazminatları da sağlamış olur. Ama şu aşamada tedbir konulmadığından dolayı aldığımız duyumlara göre hem bankalarla hem mal varlıkları üzerinde el değiştirmelerin olduğunu tüm Bolu bilmektedir. Bu hususta göz önüne alınarak adliyenin insanların yeniden mağdur edilmesini önlemek adına özellikle menkul ve gayrimenkul mallar üzerine tedbir koyması gayet elzemdir. Tüm Bolu'da yaygın bir şekilde bu duyum var.
Eğer arzu eden olursa herhangi bir şekilde sokağa çıkıp bir vatandaşa sorsa bile hem bankalardaki nakit mal varlıklarını çektiklerini hem de özellikle araç ve diğer devredilebilecek mal varlıklarını noterler vasıtasıyla devredildi, devredeceklerini, devrettiklerini görecekler arkadaşlar. Araçlarının devredildiği duyumları gayet açık, her tarafta konuşuluyor. Bu adliye içerisinde bile konuşuluyor. Bunları da bilebilecek durumdalar.
Burada ben bir şey eklemek istiyorum. Özellikle aile adına şunu söylemek isterim. Burada tabii ki konu maddiyat değildir. Fakat e, burada manevi olarak yani e, onların hiçbir e, ceza almadan ileride rahat bir şekilde maddi manevi e, yurt dışına gidip yaşamaları ihtimali dahi şu anda hepimizi fevkalade yaralamaktadır. Bunu da belirtmek isterim.
Ki henüz daha ifadesi alınmayan yönetim kurulu üyeleri ve özellikle şirketi temsili yetkili kişiler olduğunu biliyoruz.
E, bu arada şunu da belirtmek isterim ki yapılan başvurularımız, hiçbir başvurumuza bir değerlendirme de yapılmıyor. Yani biz bazı talepleri gönderiyoruz. E, kabul edildiğine, edilmediğine dair de bir husus tarafımıza aktarılmıyor. En azından bari reddedildiğini bilsek kendimize göre başka hukuki süreçlere başlayacağız. Demin e, bahsetmeye çalıştığım tutuklama, tutuklanmayan e, yönetim kurulu üyelerinin ifadelerinin alınması hususunda bir talep gönderdik. Hala ona bir cevap yok. Ya da mal varlıklarına tedbir koyulması hususunda talep gönderdik. Hiçbir cevap yok. Yani dosya tamamen sessiz bir şekilde kalmakta. Hani en azından bizim hukuki süreçtir. E, kabul edildi ya da reddedildi denir. Reddedilirse bir itiraz hakkımız olur. Başka bir şekilde hukuki yollara başvurma durumumuz olur. Bu hakkımız bile elimizden alınıyor şu anda. Onu da belirtmek istiyorum.